Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir soygun videosuyla daha karşı karşınızdayız arkadaşlar. Bu sefer de <clears throat> Diamond Store soymayı planlıyorum. Tabii tek başıma bu sefer. Arkadaşlar yani bazı ekipler buldum. Diğer ekibi hala toplayamadım. Hala dağınık yani anladığınız. Diamond Store normal. Evet arkadaşlar. Diyor ki nasıl bir şeyle bir şeyin yeri falan diyor. Burayı soymamız falan diyor. Diyor ki objektif attı. Alarm sistemini kapatın dedi. Ben üst kata gidiyorum arkadaşlar. Beni sorarsanız üst katta çay içiyor deyin. Şimdi bunu bir picklock sen yap. Ben picklocklıyım. Önce tabi balta almam lazım görmemem için. Selamun aleyküm. Kamera burada değil, kamera aç. Gelen indirin abi. Şunu indirelim. Aha kay. Ne yapacağız abi? Aşağı aşağı aşağı. FBI FBI FBI. Bu espriyi bir daha yapsam mı yapmasam mı bunu yorumlarda yazın. Ana. Selamünaleyküm, ben kameralara bakacağım. Ana polis geliyor. Selamun aleyküm kardeş, bir şeye mi bakmıştım? Ben baktım da. Abi aşağı in aşağı in, şunları topla şunları topla. Laf değil, para lazım bize. Ha, tamam. Arkadaşlar şimdi bunları toplayıp hemen taktiğimi uygulayacağım. Polisler gelmeye başladı. Allah! Topla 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 topla. Şunu alamıyorum galiba. Topla topla. Topla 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 topla. Aha. Aha. Topla. Topla tamam. Burası doldu. Tamam güzel. Al şunu şurada. Bende çanta yokmuş zaten. Dur şunu alalım bari. At! Git. Biraz daha şunları alalım. Arkadaşlar biliyor musunuz? Diğer videoyu yarıda kesmişim.
Orasının devam gelmesini istiyorsanız bunu like atmanız gerekiyor. Benim taktiğim buradan böyle şeyleri koyup burayı savunmak. Sonra gidip onları camdan aşağı atıp şunu da şöyle at. Al şunu. At. Abi abi abi. Başka kaldı mı? Aha kalmış. Şunu da al. At abi. Polis gelmiş. Bunu ben indiririm abi. Şunları alalım abi. Allah polisler saldı. Allah bomba. Hepsini indirdim. Biraz alalım şöyle. Tamam. İndirdim. Biraz şeye dolduralım. Şunu götürüp bırakalım. Polisler geliyor. Hadi hadi artık hadi. Biraz mermi toplayalım. Tamam. Full. Bomba! Find. Almaya devam arkadaşlar. Bu yüreği hemen bitireceğimize eminim. Al şuraya. Tamam. Polisler hiç sevmem. Hırsızları ben hiç sevmiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuzdur. Ben iş adamıyım. Ben çok karlı bir iş adamıyım arkadaşlar. Bunu biliyorsunuzdur herhalde. İş adamı, iş adamı, iş adamı. Ben burada çalışan... Oha kaç tane çanta var. Bunları nasıl götürüp koyacağız? Bu adamlarda da akıl yoktu. Orayı kırmayacağım. Abi al şunları artık. Yer mi kalmadı ne? Abi yer mi kalmadı? Bunu alabiliyorum. Bunlar, aha bunları da al. Abi koş. Şunları topla kaç. Şunları topla. Ben bunları atıyorum abi. Size elveda. Ben bunları atıp geleyim arkadaşlar. Çünkü çok şey olacak bu.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu son çanta bendeki. Bunu atıp kaçacağız. Kaç abi, kaç, gel şuraya. Evet arkadaşlar, sonunda kaçtık. Bakalım ne kadar almışız. 363 bin lira kazanmışız buradan. Evet arkadaşlar, umarım sevmişsinizdir. Bu seriyi umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.